Serhat selam.
Selamlar Yiğiter'cim.
Nasılsın? Haftan nasıl geçti?
Harika geçiyor daha haftanın ilk günündeyiz biliyorsun.
Dahası hafta sonu nasıl geçti öyle sorayım.
Hafta içim güzel geçmeye başladı. Haftanın son günüydü Galatasaray maçı. Ondan sonra da güzel geçerek devam ediyor. Tabii pazar günü Fenerbahçe'nin puan kazanmasıyla e, birazcık kırıldı çünkü şampiyonluk yolunda ben puan kaybedeceklerini düşünüyordum.
Bana izin vermediğin için bu konuya giremiyorum. O nedenle bu konuyu es geçiyorum. Bütün takipçilerimizden de özür diliyorum. Çünkü biz hakem konuşmuyoruz.
Kabul, kabul edildi. Evet, hakem konuşmuyoruz. Fenerbahçe maçı da hakem konuşmadan konuşulacak cinsten bir maç değil.
Kesinlikle.
Evet.
Ama programımıza bir sürü gene başlığımız var.
Evet.
Ama bu başlıkları konunun içinde artık sunacağız.
Aynen. Sohbet şeklinde yapmaya devam edeceğiz. Eskiden ne yapıyorduk?
E, aynen öyle.
Parça parça yapıyorduk. Şimdi bir önceki yaptığımız gibi tek parça halinde devam edeceğiz. Ne kadar ettirebilirsek.
Evet. Güzel ettiniz çünkü takım çok güzel oynuyor bence. Ve ben şöyle açmak istiyorum. Dayı, dayı, dayı.
<laughs> Şey yapayım mı? Ee, bu eski spor yorumcuları gibi. Kerem Demirbay üç gol dışında sahada pek yoktu falan değil mi? <laughs>
Yani keşke <laughs> gerçekten her maç böyle olsa. üç gol dışında sahada olmasa.
Tabii yani aslına bakarsan gerçekten öyle. Golü attığı dakikalara kadar kötü bir maç çıkarıyordu kendi standartlarında. Bizi son birkaç hafta alıştırdığı standartın altında maç çıkarıyordu. Baktım yaklaşık on birde üç ikili mücadele kazanmış. İşte e, kilit paslarda, anahtar paslarda isabet oranı düşük. Pas yüzdesi Beşiktaş derbisinde çünkü doksanın üzerine çıkmıştı. yüzde doksandan fazla pas yüzdesi vardı. E, şey maçında, Rizespor maçında yüzde seksen üçlerde falan pas yüzdesi. Yani Berkan'la hemen hemen aynıydı ki Berkan biliyorsun pas yüzdesi genelde düşük olan bir oyuncu. Ee, yani aslında iyi bir maç çıkarmıyordu gerçekten. Tabii futbol yani skor oyunu. üç tane skoru üç artırabiliyorsan istersen sahanın ortasına hani <laughs> şey yap derler ya, yani aynı sahanın ortasında çömel bekle geri kalan zamanlarda çok da yine maçın oyuncusu olursun yani.
Kendini bırak. Ki maçın oyuncusu da oldu.
Evet, tabii maçın oyuncusu oldu. E, anket yapıyoruz Instagram hesabında her maçın sonunda. İlk defa bu kadar yüksek farkla maçın oyuncusu seçildi bir oyuncu. E, tabii ki üç gol attığı için ki bu goller de yani öyle böyle goller yani boş kaleye bırakmadı sonuçta bu adam golleri.
Kesinlikle.
Hem Rizespor skor olarak yaklaştığı anda skor farkını koruyacak goller attı. Hem de hiç yoktan yani pozisyon yokken neredeyse inanılmaz birisi füze, diğeri de böyle yerden ip gibi giden toplarla.
E tabi taraftarımızın ve bizim de sempatimiz de var. Bir şekilde bir karakterle bağdaştırdığımız, eşleştirdiğimiz için.
Evet, özdeşleştirdiğimiz. Programı çektiğimiz sırada da on bir Mart bugün. Drogba'nın doğum günü. Ee, izliyorsa bizi buradan Drogba'ya da selamlarımızı <laughs> gönderelim.
Doğum günün kutlu olsun baba.
<laughs> İyi ki doğdun Drogba diyelim. Lakaptan geldi aklıma. Onu da Drogba'ydı. Ee, lakabı Kerem'in de dayı biliyorsun.
Evet.
Biliyorum dayı olduğunu.
Bildiğini biliyorum.
Teşekkür ederim Serhat. Şimdi diğer oyuncularımız hakkında genel şöyle bir izlenimin nedir?
Hı.
Çünkü maçta streslenir gibi olduk ama olmadık. Yani biz golü bulamasaydık aslında Rizespor maçı sanki bize biraz bir zor geçecek gibiydi. Çünkü hem çok baskılı oynayan taraftık ama çok fazla faule maruz kaldık. Neredeyse bir ara yerden kalkamadık.
Evet.
Ee, ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya, Anadolu takımları İstanbul'a geldiklerinde ilk taktikleri faul yapmak.
Yani bu
Çünkü faullere yeteri kadar kart çıkmıyor zaten.
Ama Rize'de bu biraz daha sert oluyor. Yani bir Andone'den belki hatırlarsın.
Genelde Rize'de oynanan maçlarda sertlik dozu çok yüksek oluyor. E, Andone var. Şey, e, Muslera da sanırım orada sakatlanmıştı pandemi sezonunda.
Muslera da var.
Dolayısıyla Rize ile aramızda bir gerginlik devam ediyor yani. Rize düştü çıktı ama o gerginlik azalmadı. Jetson ile birlikte de biraz arttı.
Evet.
E, tabii Anadolu takımlarına nazaran biraz daha ofansif oyunu düşünen e, bir yapıda başladı maça. Antalyaspor maçından da cesaret bulmuş olabilir İlhan Palut. Çünkü Sergen Yalçın o kadar güzel ön alan baskısı yapmıştı ki Galatasaray'a. Galatasaray bir on beş yirmi dakika ne olduğunu şaşırmıştı. Yani bekleri, beklere hızlı bastı. Merkezdeki bizim o boşluğumuzu çok güzel kullandı. Ben geçen hafta söylemiştim hatta. Merkezimizde bir boşluk oluşuyor diye. Aslında Rizespor maçında o boşluk oluşmadı. Oluşmamasına rağmen Rizespor Shelvey'i savunmanın yanına çekti ve Galatasaray'ın ön alan baskısı yapabileceğini düşünerek uzun toplar attı. Bu uzun topların birçoğu tehlike yarattı Galatasaray kalesinde. Ee, gollerini duran toptan bulmuş olsalar da sağ çapraz ve sol çaprazda kanat oyuncularına ve forvet oyuncularını aslında topla buluşturmayı başardı Rize, Rizespor. Burada offside oldu birkaç pozisyon. Birkaçında da oyuncular sonunu getiremedi. Ama plan neydi? Kaan Ayhan'ın arkasına, yani savun stoper ve bek arasına uzun top. Diğer tarafta da Kön ve e, Berkan'ın arasında ki bu iki oyuncu da uyumlu değil birbiriyle. Daha yeni yeni oynamaya başladıkları için e, Galatasaray savunmasını o şekilde zorlamayı hedeflemişler. Tabii ama maçlar o kadar böyle pozisyonsuz oldu yani bütün goller. Dolayısıyla iki takım için de çok organize ataklardan söz edebilir miyiz?
Kesinlikle edemeyiz ama ard arda gelen goller, karşılıklı gelen ilk goller biraz beni bir tedirgin etti açıkçası. Yani attık yedik, attık yedik, attık yedik ve attık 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 oldu ondan sonra ama o attık kısmına gelene kadar bir tedirginliğimi korudum yani maçın.
Aynen. İşte Rize cevap vermeye devam etseydi şey işte bu iki bir olduktan sonra frikikten yediğimiz golden sonra e, hemen Kerem, Kerem Demirbay'ın golü geldi. E, o işte biraz şeyi açtı, makası açtı. Yoksa bence de çok zor maç olurdu bizim için. Çünkü Rizespor bize ters gelebilecek oyunculara sahip. Aslında her Anadolu takımı bize ters gelebilecek oyunculara sahip. Çünkü koşucu kanat oyuncuları bizi zorluyor.
Aynen öyle.
Şimdi biraz da bu şampiyonluk konusunda bir konuşalım. Az kaldı.
Hı hı.
Lig bitiyor. Ee, ben özellikle Pendik maçının ortalarında altmışıncı yetmişinci dakikasına kadar dedim ki şampiyon olduk. Çünkü makası bir açan ekip psikolojik olarak evet şampiyon olacak gibi görünüyor.
Psikolojik şeyi alacak eline. Evet.
Ne diyorsun?
Öyle görünüyor. beş puan sanki hayatın sonu olacakmış gibi iki taraf içinde. Öyle bir e, görüntü var. Suyun arkada. Alabilirsin, uzan. Susuz konuşmak zor.
Beni mahcup ediyorsun.
İki taraf içinde beş puan hakikaten bir psikolojik sınır gibi. Şimdi iki puanı tolere edebiliyorsun. Çünkü bir maç var. Bir maç birisi takılsa, berabere kalsa hop liderlik el değiştirebilir. E, dolayısıyla çok böyle bıçak sırtı ilerliyor. E şimdi yani İngiltere'de bu olsa, Almanya'da bu yarış olsa örnek veriyorum. E, İnsanlar çok daha heyecanlı ve mutlu bir şekilde yarışı takip ederler. Çünkü futbol severlerin adrenalin isteğini karşılayan bir durum bu. Ama bizde tam tersi. Galatasaraylılar Fenerbahçe lobisinin ve e, oradaki T F F içindeki konuşlanmış yapının e, şey yapmayacağını, kendilerini şampiyon yapmayacağını düşünüyorlar. Fenerbahçeliler de aynı şeyi düşünüyor. E, muhtemelen Futbol Federasyonu diyordur ki şu Galatasaray'da Fener'de başımızdan bir gitse de bir rahat rahat yönetsek. Hatta Mehmet Büyükekşi şey demişti bir açıklamasında. Keşke üç tane şampiyon belirleyebilsek her sene. Hani <laughs> içinde bulunduğu durumu daha güzel özetleyemez. Yani elinden gelse adam herkese verecek zaten kupayı, rahat edecek. Yani öyle bir durumda. E, dolayısıyla iki taraf için de yani e, her taraf, herkes çok gergin. Her an her şey olabilir. E, biliyorsun hakem bir şiddete maruz kaldı saha içerisinde. E, futbolcular şiddete maruz kalabiliyorlar. E, sosyal medyadan psikolojik şiddete maruz kalıyor futbolcular, hakemler, işte yöneticiler, herkes. E, bence çok olumsuz bir yere doğru gidiyor. Yani bu şekilde sürüklenen bir futbolu takip etmek istemez kimse. E, bir tek isteyen var bunu. İki kulübün de yöneticileri. Çünkü bu kavga olduğunda başka şeyler tartışılmıyor. İşte kardeşim Aurier niye oynamıyor hala? Bu tartışılmıyor. Ya da diğer tarafta bu Becao sakat mı? Niye hala? Yani üç beş maça çıktı Kasım'dan beri, niye top oynamıyor adam? Fred niye sürekli sakatlanıyor mesela? Ya da işte başka bir futbolcu için aynı şeyi söyleyebiliriz. Galatasaray'dan da işte Ziyech idmana çıkmıyor doğru düzgün. Niye çıkmıyor? Ya tam bu konuşulacağı sırada bir hakem bir düdük çalıyor. Bir hafta hop işte o hakem Fenerbahçe'nin mi, Galatasaray'ın hakemi mi, yoksa tamamen kendisi kötü hakem olduğundan mı? Tartışmalar başlıyor yani.
Hakemlerimiz biraz olarak biraz böyle bir yetersiz görünüyor ya. Yani dış gör bir, bir yetersiz görünüyor yani.
Ya yetersiz, ya kötü niyetli, ya başarısız, ya bir sürü etken var.
Bir şey var.
Ha şunu da söylemek lazım. Şimdi bu e, Fenerbahçe maçında Pendikspor değil de bir önceki maçta, hangi maçtı maç? Kasımpaşa maçı mıydı?
Hatırlayamadım ama herhalde Kasımpaşa.
Ha.
O hakemle işte doksan artılarda penaltı için çağrıldığında bir geliyorum abi deyişi var. VAR'dan çağrıldığında salı günü yayınlandı şeyler.
Evet, evet.
Yani adamın ses tonundan anlıyorsun yani adam bitmiş. Dakika doksan artı olmuş. O herifin ilk düdüğü çaldığı andan itibaren tek derdi ne biliyor musun? Ya bu maçı ben sorunsuz bitireyim. Cihan Aydın hakemin ismi.
Ki penaltı diye çağırıyorlar zaten.
E tabii penaltı.
Kontrol et diye değil yani.
Evet.
Gel gel penaltı diye çağırıyorlar.
Yönlendirme var diyor. İşte uğultu var orada, doksan beş dakika herif koşmuş, debelenmiş. Ya çok hiç yerinde olmak istemeyeceğim bir grup hakemler.
Hatay maçı sanırım bu arada. Onu kontrol ediyorum, evet.
Hatay maçı mıymış?
Pendik'ten önce Hatay var. Biraz sıkıntılı bir durum tabii.
Yok, Hatay maçı değil. Hatay maçından bir önceki maç. Yani evlerinde oynadıkları hı, maç.
Evlerinde oynadıkları maç. Evet, şimdi gene biz kendi takımımıza dönelim. Boş ver başkasını. Başka takımlara ya da hakemleri geçelim.
Üzülüyorum ama yani. Sen üzülmüyor musun?
Çok üzülüyorum ya. Ben dünkü maç, yani şu an konuşmak istesem dünkü maçı bilmediğim aklı, yani futbol bilgimin olmadığını varsayıyorum.
Hı
Yani bir otorite değilim sonuçta. Ama yazık. Yani tek üzüldüğüm şey bu. Hatta İngiltere örneğini verdin sen. İngiltere maçını da izledim ben dün.
hı. Hı.
Fenerbahçe Pendik maçı olurken City ile Liverpool oynuyordu.
Evet.
Beraberlik halinde Arsenal birinci durumda. Şu an aralarında birer puan, ikişer puan böyle çok az bir aralık var ve averaj yarışı yapıyorlar.
Hı hı.
Berabere kaldılar. Arsenal birinci oldu. Hangisi yense o birinci olacaktı şu an.
Evet.
Çok ciddi bir yarışın içinde adamlar.
Bir de son dakikada yine bir şey pozisyonu var. Tartışmalı penaltı pozisyonu var. City'li oyuncunun kramponu Liverpool'lu oyuncunun göğsüne geliyor.
McAllister'ın. Evet evet. McAllister'ın göğsüne geliyor.
Evet, Doku yani müdahale yapan oyuncu.
Aynen, Doku vuruyor.
Ama ben sanmıyorum mesela o kadar konuşuldu. Ha bu arada şunu söyleyeyim yani e, bu hakem şiddeti olduğunda Türkiye'de şaşırtıcı şekilde Avrupa'nın bütün taraftar gruplarında işte hakem problemleri yaşandığında e, taraftar grupları da aynı şeyi söyledi. İşte işte bir Martin Atkinson'ın da başına gelecek olan bu. İşte Türk Türk taraftarları doğru olanı yaptı. Yani oradaki taraftar bakışı da aslında aynı. Ama orada bir fark var. Yöneticiler, teknik direktörler, işte sporun başka profesyonel unsurları bu konuyu eşelemiyorlar. Bu konuyu eşelemiyorlar. Hatta bu konu sorulduğunda ya bitti gitti. Bu kadar.
Klopp'la Pep maç sonu sarıldılar. Sarmaş dolaş çıktılar zaten.
Evet evet aynen. Aynen öyle. Hakem konusunda hiç girmiyorlar yani.
Evet. Dönelim Galatasaray'a.
Evet.
Oyuncu performanslarımız hakkında yine bir sorun var. Berkan. Berkan'a gerçekten topa müdahale etmeli.
Ama pasta biraz bir sıkıntı yaşıyor. Bir orada bir şey oluyor. Bazı pozisyonları da hatta bir hatırlarsın.
Hı hı.
Bir şeyleri var konuşmak istersen.
Evet. Problem yaratan pasları var. E, Berkan tabii stoper oynadı.
Var.
E, Rizespor maçında.
Zaten kimse mevkisinde oynayamıyor.
Evet.
Yani arka tarafta. Herkes bir yer değiştirmek zorunda kalıyor.
Şimdi belli oyuncularda bu, bu bence çok etkilemiyor.
En büyük sorunumuz bu.
Yani Berkan'ı stopere de koysan, sol beke de koysan, merkez orta sahaya da koysan, ofansif orta sahaya da koysan aynı şeyi oynuyor. Yani top kesiyor. Yan, etrafına verebilirse iyi. Uzun denerse çoğunlukla başarısız. Çalım denerse çoğunlukla başarısız. Dolayısıyla Berkan başarısız olduğu aksiyonları ne kadar az yaparsa o kadar iyi görünüyor sahanın içinde. Çünkü iyi yapabildiği şeyler var. Stoper oynayınca zaten senden beklenen şeyler bu. Kes, ilet. Kes, ilet. Kes, ilet. E Berkan bunları yaptı. E bunları çok başarılı yaptı. Zaten stoperden beklenen şey bu. Yani bir stoper bunu iyi yapıyorsa mükemmel oynadı diyoruz. İşte Nelson'un yaptığı şey bu. Kesiyor, durduruyor, iletiyor. Kimse Nelson'dan altmış metrelik çapraza pas istemiyor yani. Öyle bir şey beklemiyorsun da.
Ama atıyor.
Ya at, atabilir, denemiyor da çoğu zaman. Ya mesela kaleciye çok dönüyor.
Sanchez de atıyor. Sanchez oyun kuruyor mesela. Çok iyi bir oyun kurucu bence. Defansif oyun kurucu.
Evet, evet. Çünkü o, o işte onu artı otuz milyon yapıyor diğerlerine göre.
Evet.
Yani fark yaratan şey o. Abdülkerim mesela Avrupa kulüplerinin radarına nasıl girdi? Önde prese dahil oluyor. Savunma hattıyla hücum hattını sıkıştırıyor. Topu indiriyor, iletiyor. E bu sefer sen atak sürekliliği sağlıyorsun. Bunu yaptırabilmek bir stopere çok değerli. Ama Berkan'dan bizim beklediğimiz şey o değil. İkincisi, biz Berkan'ı biliyoruz ki geçici oynuyor. İşte fedakarlık yaparak oynuyor. Şimdi bunları bilerek değerlendirdiğimizde Berkan'ın performansı aslında göründüğünden daha iyi. üç tane çok kritik müdahalesi var. Birinde böyle topuğuyla son adamken yaptığı bir müdahale var. Ee, birinde yine şut geleceği zaman sol çaprazda kayarak oyuncudan önce yakaladığı bir pozisyon var. E, dolayısıyla görevini başarıyla yerine getirmeye devam ediyor. E, bence gayet ideal bir oyuncu. Her takım için istenecek bir oyuncu. E, fakat kendi yapamadığı şeyleri yapmaya çalışmaması lazım.
Peki son olarak oyuncularımızdan dayıya o kadar yer verdik.
Hı hı.
Biraz da Atom Karınca'yı bir küçük övmek lazım bence.
Her, her bölümümüzde şöyle bir üç dakika e, Torreira övgüsü ayırsak ya.
Evet. Bugün biraz daha kısa tutabiliriz bunu.
<clears throat> İlk golünü attı. İlk golünü attı Torreira. Ee, tabii ilk golünü atmayı ne kadar çok beklediğini sürekli dile getiriyordu. Ama onun kadar da arkadaşları bekliyormuş. Gerçekten benim o kadar çok hoşuma gitti ki Muslera bile e, koşarak geldi. E, Torreira'yı özel olarak o ekibin arasına buldu, sarıldı falan.
E, hoşa giden detaylar bunlar yani. Sempatik detaylar benim hoşuma gidiyor. Torreira ilk golünü attı. Umarım son golü olmaz. Biliyorsun Muslera da Süper Lig'de dört yüzüncü maçını oynadı. E, daha çok maça çıkan bir yabancı futbolcu yok. Ama gol sayısı bir. Yani e, birde kalması biraz rahatsız ediyor.
Bir, evet maalesef.
Neden bu sene iki olmasın?
Belki de bu sene olur.
E, ondan daha çok gol atan Süper Lig'de kaleciler oldu.
Var.
Evet var.
Bursaspor'da sanırım.
Ivankov olması lazım. Tabii bayağı zaman geçti üzerinden.
Ben de öyle hatırlıyorum.
İsmi yanlış hatırlıyor olabiliriz. E, ama var yani. <clears throat> Iveşa da sanki atıyordu ama emin değilim Eskişehir'in kalecisi.
Bursaspor'da vardı öyle bir kaleci, onu hatırlıyorum.
Çok emin olamadım ondan.
Penaltı kullandırtıyorlardı genelde.
Evet, çok emin olamadım.
Peki Ali Palabıyık hakkında böyle bir değinmek ister misin? Sen küçük bir sorayım yani.
Tek bir şeye değineceğim. Sadece bir şey değineceğim. Ali Palabıyık çok fazla şeye çıkmaya başladı. E, programlara çıkmaya başladı. Hakemlikle ilgili bir şeyler anlatıyor. Ali Palabıyık üst düzey bir hakem. E, uzun yıllar derbiler yönetti. Avrupa'da önemli mücadeleler, milli maçlar yönetti. Dolayısıyla söylediği şeyler ciddiye alınması lazım bence. Hakemlik camiası açısından da medya açısından da ciddiye alınması lazım. Tek bir şey sadece e, vurgulamak istiyorum. E, kendisi bir cümlenin içerisinde Markaj YouTube kanalında konuşurken Evren Göze konuşuyordu. Biz hakemiz dedi. E, bizim adalet dağıtmamız lazım dedi. Biz orada adaleti sağlıyoruz dedi. Ya bu hakemliğe bakış açısının ne kadar yanlış olduğunu gösteriyor. Abi hakemlik sadece adalet dağıtmak değildir. Sen neye göre adalet dağıtıyorsun ki? Sen eşit davranman lazım. Senin bir kural kitapçığın var. Kural kitapçığın herkese eşitliktir. Adalet farklı bir şey. İşte bizim Türk hakemlerimiz gerçekten adil olmam lazım, adaletli davranmam lazım bakış açısıyla bazen büyük takımı eziyorum galiba diye küçük takıma e, hatalı kararlar veriyorlar. İşte eyyam dediğimiz şey, eyyam dediğimiz şey tam bu yani. Adaletli davranmalıyım. Saha içerisinde bir hatalı karar verdim. Bunu düzeltmeliyim. Bu adaletli davranma refleksi. Hayır. Hakemlerin demek ki Ali Palabıyık o kadar üst düzey hakem olmasına rağmen belki yanlış kullanmıştır kelimeyi ama e, adaletten ziyade eşitlik hakemliğin birinci ilkesi olmalı. Bunu söylemek istiyorum.
Teşekkürler. Son olarak kapatmadan önce de tabii ki hep son olarak son olarak diyorum. O kadar çok övülesi, o kadar çok övülesi oyuncumuz var ki hepsi böyle aklımda bir yere ediyor.
Evet. sekizinci sonumuz. Şey, sponsorluk almışız gibi oldu.
Tabii ki evet <laughs> ama keşke olsak. <laughs> Keşke olabilsek.
<laughs> Torreira sponsorluğunda.
Mauro Emanuel Icardi.
Evet.
Ben Icardi'nin Kerem'e topu verişini ve kendi isteğiyle verişini asla Kerem'in bak bakmadan topu direkt kendi veriyor ve sen at diyor.
Değil. Kesinlikle değil. Evet.
Çıkarken ki Galatasaray taraftarını yüklenmesi, gazlaması, hala burada olduğunu göstermesi. Maç sonu verdiği demeçler, birine verdiği bir röportaj. Galatasaray bana borçlu değil. Ben, ama ben Galatasaray'a borçluyum. Onunla bir şampiyonluk, evet.
İtalya'da veriyor o röportajı.
Bunların tekrar gündeme gelmesi. Yani sürekli Icardi'nin dönmesi inanılmaz hoşuma gidiyor. Çünkü E, hatırlamıyorum ama iki üç hafta önce artık gol attıktan sonra bu sevinci biraz e, Kerem Aktürkoğlu zorla bir yaptırmıştı.
Hı hı.
Rica etmişti kendi için. Ben orada biraz bir üzüldüm açıkçası, dedim bir aşkımızda bir şey mi oluyor? Bir yıpranma mı var? Herhangi bir sıkıntı mı var diye. Ama inan Rize maçında sahadan çıkarken özellikle yaptığı sevinç, gösterdiği reaksiyon beni yine inanılmaz mutlu etti ve yine şampiyonluğa inandırdı.
Şeyi bilmiyoruz ama yani Icardi mesela biz sadece doksan dakikadan doksan dakika görüyoruz Icardi'yi. İşte hayatında neler oluyor, çocuklarına bir sorun mu var, ailesiyle bir sıkıntı mı var? Ya futbolcuların hepsi için bu geçerli. O sırada o sevinci yapmadığında biz sadece Galatasaray taraftarına yönelik bir şey olduğunu düşünüyoruz. Belki ailevi bir sıkıntısı var. Belki işte Arjantin'den mutsuz edecek bir haber aldı. Yani bunların hepsi gerçek olabilir. Ee, orada da penaltıyı bıraktıktan sonra Kerem Demirbay penaltı golünü attığında Icardi'ye sarılışını herkes dönsün bir daha mümkünse izlesin. Orada Kerem Demirbay'ın ağlamaklı suratını bir görsün. Yani sen işte busun be falan ağlaması o. Hani hırslı ve ağlamaklı. Biz işte böyle kardeşlerin oluşturduğu bir takımız gibi. Ee, o motivasyonu gördükten sonra da bu işin e, sonuna kadar gideceğini herkesin artık anlayabileceğini düşünüyorum.
Bence de. Değinmek istediğim başka bir konu var mı? Yoksa takipçilerimize yavaştan veda edelim mi?
Yok. Tam kapat artık diyecektim sana. <laughs> Yavaş yavaş veda edelim.
<laughs>
Ben kameraya dönüyorum izninle.
Buyurun.
Ee, bu programda Rizespor maçının yankılarını, etkilerini ve e, Fenerbahçe ve hakem konusuna biraz değinmek istedik. Aslında gerçekten değinmek istemediğimiz konular ama bir yerden sonra da her taraftar gibi insanların e, gündeminde başka bir şey kalmıyor. Programı beğendiyseniz beğenmeyi, bizi izlemeye devam etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşünüz, eleştiriniz veya herhangi bir takviyeniz varsa da mutlaka yorumda belirtin. Gelecek hafta görüşmek üzere diyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.